Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle kolay, hızlı ilerleyen çok şık bir model yapacağız. Bu model yine her şeye uyan kolay bir model. Hırka, yelek, kazak, battaniye, bere ne isterseniz yapabilirsiniz. Yetişkin ve çocuk örgülerine de uygun bir modeldir. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta takip etmek isterseniz yine Örgü Star ismiyle beni takip edebilirsiniz. Modelin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İpim Etrofil Babycan. Şöyle hemen size kodunu da göstereyim. Burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şişlerim 3,5 numara, ilmek kat sayım 5 ve 5'in katları artı 4 ilmek. Şimdi arkadaşlar ben lastikten sonraki hemen birinci sırayı buraya yaparak göstereceğim. Yeni bir model başlamayacağım. Model arka yüzden başlanıyor arkadaşlar. Burada ilk sırada ne yaptıysam buraya onu yaparak başlıyorum. Modelimin birinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada düz olarak ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Lastikten sonraki ilk sıra birinci modelin birinci sırası ve arka yüz. Tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimiz çok basit, çok güzel bir model. Arkadaşlar modelin arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Böyle de bir özelliği var. Modelin ön yüzü de arka yüzü de farklı ve çok güzel kullanılabilir bir görünüme sahip. Bu şekilde modele arka yüzden başlıyorum ve bir sıra dediğim gibi düz örüyorum. Şimdi biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Ve sıramın sonunda kenar ilmeğimi aldım. Bir sıra arka yüzde düz ördüm ve ikinci sıra ön yüze geldim. Şimdi burada arkadaşlar bu motifleri vereceğiz. Modelimin ikinci sırası ön yüzdeyim. Biraz daha yakınlaştırdım rahat olsun diye. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Şimdi arkadaşlar önümde 3 tane ilmek var. Bunun bir sıra ters örmüştük ya, burada bir ilmek var. Onu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çekip biraz bollaştırıyorum ve sağ şişimde onu tutacağım.
Önümdeki 3 tane ilmeği ayrı ayrı düz olarak öreceğim. 1, bakın gördünüz mü o ilmek kenarda. 2 ve 3. Şimdi bunu da üçüncüyü de ördüm. Şimdi bu çektiğim ilmek var ya, onu sol şişimle aldım ve öndeki 3 ilmeğin boynundan geçirdim. Şimdi arada yine ters 2 ilmeğim var, onları örüyorum. Yine önümde 3 tane ilmeğim var. Bunlar motif ilmeği. Ortadakinin yine önündeki ilmeği tutup çekiyorum. Biraz bollaştırdım. Sağ şişimde tuttum onu ve bu üçünü ayrı ayrı düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar bu çektiğim ilmeği aldım. Önden üçünün boynundan geçirdim. Arada 2 tane ilmek ters örüyorum. 1 ve 2. Yine önümdeki üçlü ilmeğe aynı işlemi yapıyorum. Ortadakinin önündeki ilmeği çektim. Sağ şişimde tuttum ve önümdeki 3 ilmeği teker teker düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Çektiğim ilmeği sol şişimle tuttum ve öndekilerin boynundan geçirdim. Gördüğünüz gibi böyle bir örgü modeli veriyor. 2 tane ara ilmek, aynı şekilde 3 tane ilmeğin ortasındaki ilmeğin alt ilmeğini çektim. Sağ şişimde tuttum. Üçünü ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Ve çektiğim ilmeği öndeki 3 ilmeğin boynundan geçiriyorum. Arkadaşlar aslında model bu kadar. 2 sıradan oluşan bu şekilde devam eden bir model. Sıranın sonuna doğru son motiflerime geliyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tane ilmeğin ortasındaki ilmeğin hemen önündeki ilmeği çekiyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Çektiğimiz ilmeği öndeki üçlünün boynundan geçiriyoruz. Son 2 tane ters ilmeğim var. Ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Model bu kadar arkadaşlar. Birinci modeli kurmuş olduk. Arka yüzde ikinci modelin birinci sırası olarak geçiyor. Burada da ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra ilk sırada yaptığımız gibi tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. İkinci modelin birinci sırası arka yüz. Bu şekilde düz olarak örüyoruz. Artık modeli anladınız arkadaşlar. Bir sıra bu, bir sırada önde gösterdiğim şekilde. Model iki sıradan oluşuyor. İki sıranın tekrarı.
Şimdi burayı anladınız, düz olarak örüyoruz. Hemen ön tarafı da göstereyim size. İkinci modelin ikinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra iki tane ters ilmek örüyoruz. 3 tane ilmeğin önündeki ilmeği tutup sağ şişimizde biraz bollaştırıyoruz, çekiyoruz. Ve 3 tane ilmeği ayrı ayrı düz örüyoruz. 1, 2 ve 3. Sonra çektiğimiz ilmeği öndeki 3 tane ilmeğin boynundan geçiriyoruz. Model bu kadar arkadaşlar. Siz örmeye devam edin. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak izleyip tekrar bakabilirsiniz. Ben bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi kolay, hızlı ilerleyen çok şık bir model. Acemi arkadaşlarımızın da rahatlıkla yapabileceği, örgüye alışabileceği bir model. Benimle birlikte ördüyseniz lütfen videolara yorum ve beğeni yapın. Abone olmak zaten ücretsiz. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Bizim için çok güzel destekler olur bunlar. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.